Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Elif'le magnolia yapıyoruz muzlu. Evet, önce bisküvilerimizi koyacağız. Her tabağımıza bir kaşık koyacağız, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Elif. Hadi bakalım başlayalım. Önce bunu önümüze alalım şöyle.
Hı hı.
İlk malzememiz bu. Şimdi buna bir kaşık koyabilir miyiz anneciğim?
Efendim? Hı, sevgili.
Hadi koy bakalım bir kaşık. Aferin benim kızıma.
Biraz ama.
Biraz döküldü ama olsun. Hadi buna da bir kaşık koyalım. Hadi bir kaşık koy. Tamam. Buna da bir kaşık koyalım. Güzel bir kaşık, aferin.
Patates aldım.
Koy koy. Koca kaşık. Buna da bir kaşık koyalım. Aferin anneciğim sana. Ne güzel koyuyorsun hep öyle. Tamam.
Allah.
Koy annem, hadi koy.
Allah.
Buna da koy bakalım.
Ona da buna da.
Tamam, hadi ona da koyalım. Tamam.
Biraz vurdum ama.
Biraz da buna koy bakalım. Tamam, buna da koy bakalım anneciğim. Hadi bunu da koy. Bir kaşık. Aferin.
Biraz dedim ama biraz da vurdum.
Tamam.
Anne kapatayım.
Evet, muzlarımızı dizdik. Bitti değil mi hepsi?
Açtım biraz ıslattım.
Birazcık anne yardımıyla bitti hepsi de.
Biraz ıslattım ama.
Olsun, olabilir böyle şeyler. Onu da koyabilirsin.
Nerede?
Koyabilirsin, onu da sıkıştır oraya. Tamam, hadi o bardağımızı da yerine alalım. Şimdi muhallebilerimizi koyalım. Evet, hadi bakalım. Şimdi muhallebilerimizde sıra.
Anne bunu bana bunu.
Anneciğim o kaşıkla koy.
Bunu.
Onunla koymak istiyorsun. Tamam, al bakalım. Tamam, bu kaşığı ben alayım. Hadi bakalım.
Şimdi bak.
Hadi bakalım. Evet, harika. Tamam, evet.
Biraz küçüldüm ama.
Olsun.
Biraz daha değil mi?
Biraz, birazcık daha koymalısın.
Ay.
Birazcık daha. Evet. Harika oldu bence.
Anne de ben de biraz. Hmm. Tatlı değil mi anne? Ortada bir tane daha öğrendim.
Evet.
Hmm. Biraz daha atayım mı?
Bu kadar yeterli. Onu yerine koyalım. Şimdi bir tabak daha alalım. Onu da muhallebisini koyalım.
Biraz Ay.
<laughs> Güzel mi tadı? Sevdin mi? Hadi koy bakalım muhallebiyi.
Gerçekten çok gidiyorum. Değil mi anne?
Evet bir tanem.
Çok gidiyorum.
Biraz dışarı, biraz içeri ama olsun, onu temizleriz.
Sen fark ettin mi? Ben fark ettim. Oo, tadına yaptım önemli.
Hadi bakalım.
Yaptım da arkadaşlar. Şimdi kısmına geldim.
Şimdi süsleme zamanı mı geldi?
Evet, yaşasın.
<laughs> Harika. Hadi bakalım bir tanesini al önüne.
Ben bunu beğeniyorum.
Tamam ama sen bir tatlıyı al bakalım önüne.
Tatlı mı?
Evet, al bakalım. Evet, onu mu seçtin? Tamam. Bu tatlıyı nasıl süslemek istersin?
Böyle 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 böyle.
Bir tane bisküviyi batırabilirsin.
Değil mi?
Evet.
Bakın bir daha.
Batırmayacak mısın? Nasıl yapacaksın?
Ben böyle.
Sen böyle, tamam. Başka? Ay.
Hangisinden? Bundan mı?
Tamam, hadi al bakalım onu.
Ama ama bu içine değerse
Diğer türlü tut. O kırık olan
yani böyle.
harika oldu.
Şöyle pastaydı.
Bir tane daha süsleyelim. Alalım önümüze tatlıyı.
Böyle böyle. Ben altı altı.
Tamam, biraz da ceviz koyalım mı ona?
Düştüm. Tabii neden almasın? Allah düştüm. Kıramadım. Maalesef üzgünüm.
Bir tane daha koymak ister misin?
Çekilmiş. Yaptım bir tane daha atayım mı?
Elif, şimdi magnolia'mızı gösterelim mi? Hadi al bakalım eline. Göster bakalım magnolia'yı. Bizim magnolia tarifimiz bu kadar. Bitirdik. Açıklama kısmından malzemeleri de yazdık sizin için. Bundan sonra afiyetle yemek kaldı. Elif'ciğim güle güle yapalım mı?
Size güzel.